Ankara'ya inşa edilen soda külü fabrikasına gideceğiz. Şimdi Beypazarı'nın ardından Kazan'da da inşa edilen fabrikanın bir farkı var. O da dünyanın en büyük ikinci rezervine sahip olması. Bölge halkı da yatırımdan oldukça memnun.
Bölge halkımız yine tarımsal faaliyetlerine devam edecektir. Bu açıdan Kazan Soda'yı çevre duyarlılığı konusunda son derece ileri bir seviyede olduğunu kabul edebiliriz.
Buradaki tesisin kapasitesi iki nokta yedi milyon ton olacak. Beypazarı'ndaki Eti Soda ve Kazan Soda'yı bir araya getirdiğimizde dört nokta dört dört milyon ton kapasiteye ulaşacağız. Bu dünya ölçeğinde üçüncü büyük tesis olacak.
Kendi madenlerimizi kendimiz çalıştırdığımız, yaptığımız için ben bundan çok gururluyum ve duyguluyum. İyi bir şey.
Ankara'da Beypazarı'nın ardından bir diğer büyük ilçesi olan Kazan'a da soda külü fabrikası kurulacak. Çalışmalar başladı. Eti Soda Genel Müdürü Kamil Akar, Beypazarı'nda edinilen beş yıllık tecrübenin yeni fabrikaya aktarılacağını söyledi.
Ülkemize çok ciddi bir e, döviz girdisi e, sağlayacak. E, hedefimiz iki tesisin e, toplamından e, bir milyar dolara yakın bir e, ihracat bekliyoruz.
Ciner Grubu Enerji ve Madencilik Başkan Yardımcısı Ali Coşkun Duyak, fabrikanın dünyanın en büyük ikinci rezervine sahip alanda inşa edileceğine dikkat çekti. Bölgeye katkısını anlattı.
İslam açısından dört bin kişiye iş sağlaması dikkat çekici bir rakam. Bölgedeki sağlık ocağı vesaire, okul, cami, bu tip sosyal sorumluluklarda mutlaka sorumluluk alıyoruz ve buralarda halkla bunları paylaşıyoruz.
Fabrikada bölge insanı istihdam edilecek.
Öncelikle eğitim konusu bizim için son derece hassas. Mühendislik fakültelerine giden öğrencilere burs veriyoruz ve bunların hem yaz tatillerinde Eti Soda fabrikamızda staj görmeleri şartı ve hem de okulu bitirdiklerinde Kazan Soda'da işbaşı yapmaları bizim şartlarımızdır.
Kazan ilçesine bağlı köylerin muhtarları da yatırımdan oldukça memnun.
Buraya yapılan işler fabrikada bizim çocuklarımız çalışacak, başkaları şey yapacak, kendi çocuklarımız çalışacak, kendi mühendislerimiz çalışacak.
Köyümüzün gençleri olsun, işte çevre köylerimiz olsun, iş bulacaklar, ekmek götürecekler evlerine. Bunun için çok mutluyuz yani.
Ve bölgede yaşayan vatandaşlar.
Biz Kazan halkı esnafları olarak bunlardan çok memnunuz, çok gurur duyuyoruz. İnşallah yani e, Kazan büyüyecek, gelişecek.
Bu proje e, memleket için çok büyük bir proje. Üçüncü köprüden sonra Türkiye'nin en büyük yatırımı. İşsizimize, devletimize, milletimize katkısı olan büyük bir proje.
Vatandaş en çok da yatırımın çevreye duyarlı olması nedeniyle mutlu.
Bu kurulan fabrika eğer sağlık açısından doğaya bir zarar vermeyecekse biz bundan da çok memnunuz.
Şimdi burada doksan üçten beri, Rio Tinto'dan beri, bu cinelere geçenden beri bizim köyün fakirlerini hepsini tek tek isimlerini bilirler. Burs verirler, yardım verirler, Ramazan'da, kurbanda çocuklar hep giydirirler, yiyecek getirirler. Yani fakirler de sebepleniyor, memleket de sebepleniyor.
Bu akşam da akşam raporunun